Yağ yakımını hızlandıran Türk kahvesi. Türk kahvesi açlık hissini bastırmakta ve fazla kalori alımını engelleyebilmekte. Ayrıca metabolizmayı da hızlandırabilmektedir. Kilo vermek veya formunu korumak isteyenlerin güvenle tüketebileceği bir besin olan tarçın, kan şekerinin dengeli bir şekilde seyretmesini sağlayarak açlık ve tatlı krizlerinin önüne geçer. Bu sayede kilo vermeyi kolaylaştırır. Sindirim sistemini düzenler, kabızlık ve şişkinlik sorunlarının önüne geçilmesine yardımcı olur. Sağlık üzerinde olumlu etkileri çok fazla olan tarçının tüm bu faydalarına karşın kalori içeriği oldukça düşüktür. Hindistan cevizi, hızla emilen ve yaktığınız kalori miktarını arttırabilen yağ asitlerinden oluşur ve tokluk hissi veren leptin hormonunun salgılanmasını destekler. Kontrollü çalışmalar metabolik hızınızı en azından geçici olarak önemli ölçüde arttırabildiğini göstermiştir. Türk kahvenizi hazırlarken içine ekleyeceğiniz bir çay kaşığı toz tarçın ve Hindistan cevizi yağı enerjinizi arttırır ve odaklanmanızı sağlar. Böylece daha fazla kalori harcanmasını sağlayabilmektedir. Tüm bunlar diyet uygulayan kişilerde başarı oranının yükseltilmesine yardımcı olur.